New video guys, nice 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 nice.
Herkese selam canlarım, merhaba dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, kucak dolusu beğenilerle geldiniz inşallah. Abi bir silah de abi A K. Vallahi A K. Bak elime gelmiyor. E silah elime gelmiyor. Puh, ulan şimdi adam gelecek. Silah gelmiyor elimize. E abi nerede bunlar? Evet, bir ses aldım. Hoş geldin. Güle güle. Mesudum. Allah mesut eylesin kardeşim. Abi adam yok galiba. Olmaz mı le? Şaka mısın lan? Evet arkadaşlar, pisi pisine canlanma hakkımızı kaybettik ve buraya geldik. Arkamız temiz. Onu çektik. O oraya doğru pusuyor, bir şeyler yapıyor ama neden öyle bir şey yapıyor? Hemen şuradan bir oynayalım. Ver abi şunu da. Bir yelek olsa iyi olacak. İki yelek. Orada bir hareketlilik mi gördün? Hayır. Bak buradan da bir sıkan var. Ha bunlar şey abi. Buraya şeye gelmeyenler. Neydi o? Dur kardeşim, geleceğim ben şimdi size geri. Bunlar buraya gelemeyen arkadaşlar. Şu soldaki arkadaş var. Şu iki yeleği ver abi. Soldaki arkadaş var. Oraya oynasam, onu alabilsem. Göster. Tamam. Ha, bir tane daha geldi dışarıdan. Sen böl. Bu ne? Nereye saklanacaksın? Şu ileriden sıkanlar da var da şuradaki ne oldu be? Buradan bir sıkan arkadaşımız vardı. Şu an tamam galiba. Birazcık iyiyiz. Sanırım burada da başka kimse yok. Ha var.
Bunu ben baymadım ama sanırım. Evet abi, bunu ben baymadım. Bunu ben baymadım. Hemen şurayı lootlayalım. Kaskımızı, yeleğimizi aldık. Tamamız abi ya. Sanki öteki arkadaşta bir M G mi vardı? Olabilir. Evet geldi. Ses kasamıyor galiba. Ya da kasmasını bilmiyor. Abi şu şeyi çok seviyorum. M G'yi. Ama nasıl bir reload sıkıntısı varsa üç gün sonra reloadluyor ya. Evet abi, buradan bir hemen uzaklaşalım. Bu arada ilk öldüğümde de gerçekten kendime çok güvendiğim için öldüm ya. Hani tedbirli oynasaydım onu alırdım diye tahmin ediyorum. Şöyle baktığım zaman bir tepelerden mepelerden adam arayarak başlayabiliriz abi. Bu arada kanala abone olan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler. Sizlerin sayenizde hedeflerimize ulaşacağımıza inanıyorum. Tamam, çok bir afaki bir abone sayımız yok ama varlığınız yeter abi. Allah yokluğunuzu göstermesin derken. Bu ne? Şöyle abi ben bir canımı toplamam lazım. Çünkü neden diye soracak olursanız. Şimdi bir body'ye gideriz. Nerede lan bu? Yok abi, görünmüyor. Kaya, ağacın arkasında mı o? Şurada biri var. Nereye gitti o? Dur abi, hemen oynayalım oraya. Hemen oynayalım. Keşke aslanımın canını alamasalar. Çünkü One Man Squad oynadığımız için arkadaşlar aslan benim hem yoldaşım hem kalkanım diyebiliriz. Tamam, onun kafa gitti abi. Onun kafa gitti, direkt oraya oynayabiliriz. Cam basması lazım. Biraz takviye de kullanmayayım. Selamun aleyküm. M G'm var ama kanka.
M G'm var kardeşim. Şuralardan biri sıktı derken. Dur, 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 dur. Bir dakika. Tamam. Hemen bir reload. Bir tane bot sıktı sanki. Abicim bir reloadla artık be. Şu ekmeği bir yiyelim abi. Hareket edeceğiz arkadaşlar. Sakin. Dur. Şu an tamamız. O nereden sıktı? Benim gözlerde mi bir sıkıntı var ya?
Our vehicle is smoking.
E? Oğlum sen manyak mısın? Arkadaşlar şurada bir adam var. İki, tam emin değilim ama iki kişi diye tahmin ediyorum derken. Evet gördüm. Bir dakika bir daha gör. Ulan mermisi de yokmuş ki bunun. Bir daha göster. Göstermese sıkıntı sağdan gelir. Abi çok açıktayım. Evet. Hocam basar. Bir reloadlayalım. Sağımızı kontrol edelim. Sağdan gelen yok. Abi çok açıktayım ya. Hani gerçekten çok açıktayım. Kaskım üç Allah. Bir daha göster. Ulan tam çektim sen gösterdin be. Bir göster artık. Abi oynamam lazım. M G'nin gücünü kullanacağım.
Bir dakika. Tamam, gördüm. Gördüm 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 gördüm. Çatıda bir kişi. M G'nin gücünü kullanmam lazım abi. Kalan sayısı son altı benimle beraber. Bensiz ise beş. Allah. Ulan. Allah'tan o da vurmadı. Şöyle bir çatıya çıkalım abi. Biz de. Şartları eşit olsun. Tamam. Sola doğru gitti. Aynen kardeşim. Şuradan bir bakar mısın? Hadi. Hadi. Aynen öyle. Hadi. Ulan ne oyalıyordunuz be. Şimdi abi şurada bir ağrı kesici dön. Bu arada yeleğim de gitmiş lan. Kaç dolarımız var? altmış beş dolar. Bir yelek çekebiliriz aslında. Aa, orada birini mi gördüm ben? M G'm var kardeşim. İnşallah yatmamışsındır. Ulan birini mi gördüm ben burada? Dur abi, yeleğim falan da yok. Çok relax oynamam lazım. Şöyle bir alan var. Aa, çatıda bir sanki bir kafa gördüm. Gördüm ama kaçtı. Geç gördüm ya. Çok geç gördüm arkadaşlar. Arabaya mı bindi lan o? Abi benim gözler de görmüyor ki ya. Abi çok açıktayım çok. <clears throat> Hemen M G'ye geçeyim ben. En yakın market de solda var. Markete doğru da gidebiliriz. Hemen bir yelek çekeyim diyeceğim de. İşler karışık. Aha M G. M yirmi dört sıktı biri. Oho bak. Ama sen benim kilimi çektin. Benim kilimi çektin. Ben seni alana sokmam ki. Mümkünatı yok sokmam. Bence alan ölür bu. Aa vallahi öldü. Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı.
We are number one.
<clears throat> Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı.
Evet arkadaşlar, on üç leş bin dokuz yüz otuz dokuz. bin dokuz yüz otuz dokuz hasar. Kanala abone olmayı, hediye olarak bir beğeni bırakmayı, yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayalım, ihmal etmeyelim.
New video guys, nice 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 nice.